Herkese merhaba arkadaşlar.
Şey, kanalımıza geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Barbie'lerle birlikte Barbie yapbozunun tamamlamasını sağlayacağız. Afoş ilk önce Barbie'yi, Barbie yapbozumuzu ne yapıyor kızım? Poşetinden çıkarıyoruz. Daha sonrasında ise Barbie'lerimizle beraber yapboz parçacıklarını yerine koyacağız. Sizce Afoş bu yapbozu tamamlarken başarılı olabilecek mi? Bütün yap Barbie'lerimiz burada arkadaşlar, bize eşlik edecekler. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. Merhaba arkadaşlar. Deniz Kızı Barbie ben. Diğer Barbie annelerimiz, Barbie çocuklarımız da burada gördüğünüz gibi. Merhaba arkadaşlar.
Yay arkadaşlar, ben de.
O ne?
Ay.
Evet arkadaşlar, yapboz parçacıklarını şu anda ters çevirdik. Hiçbirini hiçbir şekilde görmüyoruz. Bakalım Afoş bu videomuzda başarılı olacak mı? Deniz Kızı Barbie ne diyorsun? Ya Afoş'un hiç başarısız olduğu bir yapboz var mı acaba? Sizce var mı arkadaşlar? Sizce Afoş ilk parçayı doğru yere koydu mu acaba? Bakacağız, göreceğiz, bileceğiz. Sizler de yapboz serilerimizin devamını gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar, yapboz serimiz başladı. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler bu seriyi sevdiyseniz videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mor saçlı Barbie de burada. Afoş, bizim arkadaşlarımızı yapabilecek misin? Onların kimin nereye koyulacağını bulabilecek misin? Biraz zor gibi ama başarılı olabilecek misin acaba? Sana diyorum Afoş. Afoş hür dikkat yapbozu yapmaya başladı bile arkadaşlar. Sana yardım etmemizi ister misin Afoş?
Yok.
Hiçbir şekilde yardıma ihtiyaç duymuyor Afoş. Şu anda devam ediyor. Bakalım doğru parçalar doğru yere gelebilecek mi? Sizce gelecek mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum. Gelecek. Evet, Afoş şu anda bir etek yaptı ama nerenin eteği, kimin eteği, hangi Barbie'nin eteği bilinmiyor. Sence hangi Barbie'nin eteği? Ay kız ben nereden bileceğim, nereden bileceğim? Sen biliyor musun Barbie çocuk? Hayır ben bilmiyorum ki. Afoş çok güzel ilerliyor ama onu biliyorum. <laughs> Evet Afoş. Bakalım neyin nereye geldiğini bulabilecek misin? Afoş bu buranınsa buranın mı acaba?
Hı hı.
O zaman bu buranın değil kızım. Bence bu buranın değil. Şöyle yapalım. Tamam mı Afoş?
Bence bu böyle gelmesi gerekiyor aşkım. Böyle mi? Yanlış mı acaba? Senin dediğin mi doğru yoksa kız? Hayır değil. Hadi bakalım, hadi bakalım. Bak bence bu buranın aşkım. Bak şu şuranın, gördün mü?
Of ya.
Ne babaya kızıyorsun? Bak o oranın. Gördün mü? Cimcime.
Hı.
Babaya kızıyorsun ya.
Hı.
Tamam aşkım tamam ama bebeğim yanlıştı. Hani sen şu anda bana kızıyorsun ama yanlış olduğu için ben düzelttim. Yoksa bir şey yapmazdım, karışmam sana. Bak bu buranınmış, görmedin mi? Eli eline geldi de. O oraya değil kızım. Biraz zorlanıyor gibisin Afoş. Sinirlenmeni gerektirecek bir durum yok ama. Anlaştık mı? Babaya sinirlenmez.
Ben bu kadını istiyorum.
Ama o da Barbie. Nasıl onu istemiyorsun? Arkadaşlar yapbozun zorluğunu görüyorsunuz. Afoş yapamayınca gerildi. Evet hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi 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 bakalım.
Bu bu yani.
İyi peki o oranın olsun. Yani oranın değil ama oranın diyorsan oranın olsun aşkım. Evet işte böyle arkadaşlar. Doğru dedi, ben yanıldım. Afoş şu anda doğru bir şekilde ilerliyor. Sence ne kadar güzel ilerliyor? Bilmiyorum ki. Ben çok zor bu yapboz serileri. Sizin işinize karışmayayım arkadaşlar diyor. Evet arkadaşlar bakalım bakalım bakalım. Şimdi arkadaşlar neyi nereye koyacağınıza ilk önce Afoş şu an kararsız kaldı. Afoş'a yardım etmem gerekiyor. Biraz. O orada mı Afoş? Sana yardım etmemi ister misin? Ama ben yardım edeyim sana yine de. Olmaz mı? Arkadaşlar Afoş'a yardım etmemi istiyor musunuz? Evet evet istiyoruz. Aa, bu da burada mı yoksa? Merhaba Barbie. Evet arkadaşlar hayırlı yaşa kızım. Bakın yapboz serimizde Barbie. Evet yoksa bu da buranın mı? Aa, pembe elbiseli Barbie tamamlandı bile. Yaşasın. Gördün mü Deniz Kızı? Gördüm gördüm.
Şimdi bu da.
Evet aa, Afoş da bir yandan orayı tamamlıyor arkadaşlar. İnanılmaz. Serimiz devam ediyor. Bu da buranın olmalı. Evet. Bu da mavi elbiseli Barbie. Gördünüz mü? Aynı sana benziyor. Evet evet bana benziyor. Ama çok bana benziyor.
Aa!
Ne oldu? Kız ne oldu be?
Bu pembe değil.
Nasıl o pembe değil? O mor, bak mavi bak gördün mü? Bu buna benziyor.
Bak bunun pembesi elbise var.
Evet doğru arkadaşlar gördünüz mü?
Bunda bu elbisesi.
Evet aşkım doğru diyorsun. Bu buranın olabilir mi acaba?
<laughs> Ama bu
Ama bu, ama, ama, a, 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 ama. Arkadaşlar şu anda bir parça daha geliyor. Bu parça nerenin Afoş? Bu parçayı bul bakayım. Bu parça acaba nerenin? Afoş bir parça koyacak. Barbie ne diyorsun bu parça hakkında? Bu inanılmaz. Barbie elbisesini tamamladı. Evet arkadaşlar, şu an Barbie'nin elbisesi.
Of, yanlış yapmadım işte.
Kızım sen yanlış yapmadın, tamam, bir şey demiyorum. Niye sinirleniyorsun aşkım? Yani şuralar yanlış gibime geliyor ama yine de sen bilirsin kızım. Evet arkadaşlar, bir parça daha bak. O bu parçalar buranın değil aşkım. Bak ben sana bir şey diyeceğim, kızma ama. Tamam mı? Bu parça buranın ama şu parça şuranın değil bak. Bu parçayı böyle yaparsak buranın olmuş oluyor, tamam mı aşkım? Bak gördün mü? Şöyle. Evet arkadaşlar, gördünüz mü? Afoş şu an hızlı bir şekilde ilerlemeye devam ediyor.
Bunlar ne?
Bakalım. Bakacağız, göreceğiz. Zaman içerisinde çıkacak ortaya. Bak gördün mü? Aferin sana. Ters çevir. Evet, işte böyle. Aferin benim kızım arkadaşlar. Bir maşallah der misiniz ya? Kızım başarılı olacak tabii ki de. Değil mi kızım? Aferin arkadaşlar, sizler de bu yapboz ve benzeri yapbozlar için sabrınızı zorlayın. Biraz daha sabırlı ve sükunetli olun ki yapbozlar tamamlanabilsin. Evet, işte böyle. O oranın değil sanki kızım. Nerenin olabilir acaba? Hadi bakalım, hadi bakalım. Çıkalım bizim bu işin içinden. Nasıl çıkacağız arkadaşlar sizce bu işin içinden? Evet, bu Barbie'nin de saç kısmını tamamladık. Bu sana benziyor mu? Hayır ya. Neresi bana benziyor? Bu bana benzemiyor. Sanki mor saçlı Barbie'ye benziyor. Bana da benzemiyor be. Tamam tamam Barbie'ler, ne kızıyorsunuz ya? Evet, işte böyle. Afoş alkış. Çık çık çık. Afoş arkadaşlarla konuşsana. De ki arkadaşlar bakın böyle yapın. Oraya olmazsa böyle yapın. Bu da buranın. İşte böyle. Sarı etek sanki buna benziyor değil mi? He? Bak sana benziyormuş, gördün mü? Evet evet gördüm. Evet arkadaşlar, Afoş hızlanıyor. Afoş bir yapbozu daha yerine koyabilecek mi bakıyoruz.
Aa.
Evet evet, o oranın sanki.
Aa. Mulu mulu mulu.
Vulu vulu vulu. Hayır hayır, buranın buranın buranın. Ey ey buranın. Ay ay buranın. Evet evet evet. Geliyor geliyor geliyor. Arkadaşlar bir yapboz parçamız daha yerini buldu. Afoş çok hızlı ilerliyor. Evet, bir parça daha geliyor arkadaşlar. Yapbozun için iki parça. Bakalım koyabilecek mi?
Evet, işte böyle. Evet arkadaşlar, inanılmaz bir parça daha koyuldu. Hey Ar, Afoş sen gerçekten çok başarılısın. Maşallah sana.
İşte.
Arkadaşlar, yapboz serimizin sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Barbie yapbozumuz tamamlandı.
Yeah.
Görüşmek üzere.
Dökmek.
Kendinize iyi bakın.
Hani.